Merhabalar, Balıkesir Üniversitesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Balıkesir Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu İngilizce Öğretim Görevlisi Sedef Sever Yavuz ve meslektaşım İngilizce Öğretim Görevlisi Uğur Korkmaz. Hoş geldiniz Uğur Hocam.
Teşekkür ederim hocam, hoş bulduk.
Bugün Uğur Hocam'la birlikte Y D S ve YÖKDİL sınavlarına ilişkin yaklaşımları ele alacağız. Uğur Hocam yaklaşık on dört on beş yıldır Yabancı Diller Yüksekokulumuzda bu sınavlara ilişkin kurslar yürütmekte ve kendisi de her yıl bu sınavlara bizzat katılıp içeriklerle ilgili değişen trendleri takip ediyor. Öncelikle Uğur Hocam, Y D S ve YÖKDİL sınavları ile ilgili genel hatlarıyla bizlere bilgi verir misiniz? Örneğin içerikleri nasıldır? Kimler hangi amaçlarla bu sınavlara katılıyor ve benzerlik ve farklılıkları nelerdir iki sınavın?
Öncelikle bu nazik davetiniz için sizlere ve okul yönetimimize çok teşekkür ederim. Ee, Sayın hocam, şimdi bu yabancı dil sınavlarının içeriklerine geldiğimizde <clears throat> e, Y D S ve YÖKDİL olarak genelde karşımıza çıkıyor, biliyoruz. E, yaygın olarak e, tercih ediliyor bu sınavlar ama tabii farklı alternatifleri var, program içerisinde konuşacağız. E, esasen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, paydaşları, vatandaşlarının yabancı dil yeterliliklerini kanıtlamak için, ispat etmek için hazırlanan Ö S Y M'ce yürütülen sınavlar bunlar. E, devlet memuru olarak farklı kadrolarda çalışan ya da çalışma ihtimali olan e, pek çok kişi için yabancı dil sınavı birinci sırada karşımıza çıkıyor. E, yabancı dil sınavı ile Y D S arasında, pardon, YÖKDİL arasında küçük bir ayrım yapacak olursak, e, YÖKDİL sınavı daha ziyade Yükseköğretim Kurulu'nun e, kabul ettiği akademik yükselme, kadroları alabilme, efendim lisansüstü eğitime dahil olma, kabul alma şartları içerisinde geçerlilik sağlıyor. E, tabii Y D S de bu şartları sağlıyor. Ama Y D S'nin <clears throat> farklı e, kurumlarda, örneğin Adalet Bakanlığı'nda, Milli Savunma Bakanlığı'nda, e, askeri kurum kuruluşlarda çalışan, e, tabii ki bizler için, öğretim elemanları için de yine bir geçerliliği söz konusu. E, şöyle bir ayrım yaparsak, içerik olarak aşağı yukarı birbirine aynı sınavlar. Soru tarzları da kimi zaman e, değişiklik göstermekle birlikte bazı soru türleri Y D S'de var iken YÖKDİL'de yok diyebiliriz.
Ama bu sınavları alan kişiler esasında farklılar. Yani e, bir subay ya da astsubayımız yurt dışı görev için hangi sınav alacak dediğimizde onlar da biliyorlar, Y D S ile muhataplar. Ama bir lisans öğrencisi doktoraya nasıl başlarım, yüksek lisansa nasıl kabul alırım, buralarda hangi dil geçerli dediğinde nispeten daha kolay diyebileceğimiz, buradaki nispeten kelimesini özellikle söyleyelim. Çünkü ikisi de Ö S Y M tarafından hazırlanan sınavlar, çok büyük farklar yok aralarında. Buradaki nispet şuradan kaynaklanmakta. E, lisansüstü çalışmasına fen bilimleri alanında, sağlık bilimleri alanında ya da sosyal bilimler alanında da devam edecek bir akademisyen adayı ya da lisansüstü bir öğrenci için e, içerik daha rahat edeceği, okuduğunda anlayabileceği bir sınav içeriği olarak karşımıza çıkıyor.
YÖKDİL'den bahsediyoruz değil mi?
YÖKDİL'den bahsediyorum hocam.
Hı hı.
YÖKDİL'in de bu e, sağladığı kolaylık e, Y D S'de yok. Y D S daha kapsayıcı, hem sosyal bilimler ağırlıklı sorular, hem sayısı, özür dilerim, e, sağlık bilimleri hem de fen bilimleri e, içeriği taşımakta. Bu bağlamda <clears throat> artık sınava giren adaylarımız, kursiyerlerimiz e, kendi durumlarını değerlendirecekler. Hangi sınav kendileri için daha uygundur? Örneğin bir e, devlet memuru yabancı dil tazminatı almak istediğinde YÖKDİL'i kullanamayacak, Y D S'ye girme zorunluluğu olacak diyebiliriz. Ee, özetle bu iki sınav aslında aynı mantalite üzerinde, aşağı yukarı içerikleri, kapsam geçerlilikleri kendi içinde tutarlı olmakla birlikte benzer sınavlar ama e, alansal farklılıklar temelinde YÖKDİL e, akademisyen adaylarına bir nebze kendi alanları üzerinden okumalar yapabilmesi şansını veriyor. Böylelikle daha iyi bir skor almalarına imkan tanıyor diyelim.
Peki hocam, bu sınavlara alternatif ve denkliği YÖK tarafından kabul edilen başka sınavlar da var mıdır?
Elbette var hocam. Ee, eğer <clears throat> adaylarımız ziyaret etme şansı bulurlarsa e, YÖK'ün sitesinde Dil Eşdeğerlik Tablosu adında bir dosya ve yönerge bulunmakta. E, sadece İngilizce için değil, e, Fransızca için, İspanyolca için, Rusça için pek çok farklı sınav var. Söz gelimi e, İngilizce'de yaygın olan bildiğimiz sınavlar nelerdir? E, yurt dışında kabul alanlar. İşte TOEFL sınavı, Test of English as a Foreign Language ya da e, Pearson'ın yürüttüğü son dönemde e, geçerliliği kabul edilen P T E sınavı olabilir. Efendim işte Fransızca için DELF, DALF sınavı söz konusu olabilir. Rusça için Test of Russian as a Foreign Language, TOEFL, TOEFL biraz telaffuzu zordur, e, gibi alternatif sınavlar var. Ama bu sınavlar bizim e, YÖKDİL ve Y D S sınavı içeriğinden bambaşka bir şeyin peşindedir. Çünkü sizler de çok iyi bilirsiniz. Academic Proficiency dediğimiz yerde bu pek çok kurumun hazırlık atlama sınavlarında karşımıza çıkan ve temel itibariyle sadece okuma sınavı değil de Dört temel yetenek, okuma, yazma, dinleme, konuşma gibi e, yetenekleri ölçen, bunun yanında kelime bilgisi, bunun yanında dil bilgisi gibi e, yetenekleri ölçen sınavlar var. Skill based dediğimiz bu yetenek temelli sınavlar e, nispeten daha zor çünkü kapsamı daha geniş, daha yorucu sınavlar. E, bu alternatif sınavları tercih edebilecek arkadaşlar için şunu da söylemek lazım. Yani birisi kolaydır, diğerisi zordur demeyelim.
Hı hı.
Çünkü kimi öğrenenler gerçekten belki e, dinleme alanında daha iyiler. Televizyon izlediler, yabancı kanallar takip ettiler, şarkılar, videolar neyse artık. E, kulakları güçlü olabilir. Kendi konuşma imkanı bulmuşlardır. Speakingleri, konuşma yetenekleri güçlü olabilir. Ama <clears throat> kimi arkadaşlarımız ise sadece kağıt üzerinde okuma yetenekleri daha güçlüdür. İşte burada aday kendi durumunu değerlendirecek. Hangi sınav benim için daha e, uygulanabilir, daha pratik bir sınavdır, ona göre e, girecek. Ama neticede bunların hepsinin denkliği var. E, tabloda hangi sınavda kaç aldığımızda e, denklik tablosuna göre kaça denk geldiği, bunun da bizim işte lisansüstü şartı için geçerliliği, e, yeterliliği sağlayabiliyor muyuz, sağlayamıyor muyuz? Bunu adaylar e, test edebilirler, değerlendirebilirler. Bu noktada şunu söylemeden de geçmeyelim. <clears throat> Neticede e, konuşma, dinleme yetenekleri pek çok e, adayımız için, öğrencimiz için daha zahmetli, daha zor görünür. E, büyük genellemeler yapmak istememekle birlikte şunu da söylemeliyim. E, Y D S ve YÖKDİL sadece okuma yeteneğine eğilmesi, bunun yanında dil bilgisi ve kelime istemesi hasebiyle nispeten yine diğer sınavlara göre daha rahat çalışılabilir, hazırlanabilir ve geçilebilir gibi bir, geçilebilir bir sınav gibi görünmektedir. Ama burada şöyle büyük bir uyarı da yapmak lazım. Ee, sınav içeriğini bu kadar basit bir şekilde bilgi düzeyinde olmadığını özellikle söylememiz lazım. Siz pek çok kelimeyi biliyor olabilirsiniz, yapıyı biliyor olabilirsiniz ama bu bir bilgi sınavının ötesinde. E, bu bilgileri farklı bağlamlarda doğru yerlerde anlamlandırıp bir e, muhakeme yeteneği uygulayabiliyor musunuz? Hani küçük bir özetle ALES sınavına giren akademik personel ve lisansüstü eğitim sınavına giren arkadaşlar göreceklerdir. Türkçeniz, ana diliniz çok iyi olsanız dahi Türkçe sorularında zorlanırsınız. Tıpkı bu mantıkları e, yabancı dil sınavlarında da görürüz. Yani sadece bilginin ölçülmediği, aynı zamanda e, nasıl diyelim?
Biraz dil okul, okur yazarlığı e, diyebilir miyiz hocam?
Evet, bir dil okuryazarlığı, okuduğunu anlayabilme, e, basamaklarda hatırlarsanız analiz, sentez, uygulama basamaklarına bunları taşıyabilme yeteneği.
Hı hı.
Sorması hasebiyle aslında ayrıcalıklı ve e, ne diyelim nitelikli, geçerli, kapsamı yüksek bir sınav olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada küçük bir örnek vereceğim. İçerikle alakalı kısmımıza burada değinmiş olalım son kez. <clears throat> Ya da Sayın Hocam, bir sonraki sorumuza biz devam edelim çünkü benzer bir içeriği ben yine arkadaşlara sunmaya çalışacağım.
Peki.
Sınavlardan bahsettik. Bir de şunu sormak lazım e, hocam. Bu sınavlara hazırlanan adaylar nasıl bir yol izlemeli? Örneğin hangi dil çalışma yöntemlerini kullanmalılar ki başarılı olsunlar ve tabii hangi kaynaklardan faydalanmaları gerekiyor?
Tam olarak aslında şu soruyu alarak devam etmek istemiştim Sayın Hocam. Sağ olun. Ee, bu sınavlara hazırlanan arkadaşlar öncelikle şunu bilecekler. Yani bu e, speaking yok, konuşma yok bu sınavın içerisinde, dinleme yok, yazma yok. E ne var hocam bu sınavın içerisinde? Okuduğumuzu anlayabilmemizi istiyoruz. Evet, Türkiye ne yazık, ne yazık ki okuduğunu anlama konusunda bir nebze eksiklik hisseden bir e, devlet, e, daha doğrusu vatandaşlarımız. Okuma alışkanlığını mutlaka ama mutlaka geliştirmeliyiz. Bunun üzerine yabancı dillerde de okuma alışkanlığımızı geliştirmeliyiz. Neden? Ee, müstakbel bir bilim insanının sadece Türkçe alan yazına hakim olmasının yeterli olmadığını hepimiz biliyoruz. E, kaynaklar daha ziyade ortak bir yabancı dil olarak İngilizce'de yayınlanmakta. Hatta ve hatta bizim arkadaşlarımız da burada yaptıkları çalışmaları Türkçe yayınlamanın yanında İngilizce'de yayınlayabilme yeterliliğine sahip olurlarsa çok güzel olacak, bunu biliyorsunuz. Bu, bu noktada şeye de geçiyoruz yandan, Yabancı Diller Yüksekokulu olarak bir diğer hizmetimizin de hemen yandan reklamını yapmış olalım ya da bir haber vermiş olalım. E, akademisyen arkadaşlarımızın sadece okuduklarını anlamalarının dışında yazma yeteneklerinin gelişmesi için de yine yabancı dil okulumuzun bünyesinde akademik yazma kursları düzenliyoruz. E, buradan arkadaşlarımızı yine davet etmiş olalım.
Evet.
E, Sayın Özgür hocamızın çalışmasına dahil olurlarsa okumanın dışında yazma için de kendilerini geliştirebilirler. Şimdi dönüyorum sorunuza tekrar. E, nasıl bir yol izlemeliyiz dediniz. Olabildiğince makale, dergi, akademik yayın, bülten bunları İngilizce takip etmeleri gerekmekte. E, yayınların dışında kendi alanlarına ilişkin kimi örgütler, kimi kuruluşlar vardır. Bunların web sitelerini mutlaka ziyaret etmeleri. Oradaki misyonlar, vizyonlar, projeler, aylık yayınlar, çalışmalar neyse o içerikleri İngilizce olarak okumalarını tavsiye ediyorum. Çünkü az önce söylediğim yere geliyorum. Bilgi olarak bir kelimeyi, bir yapıyı, bir bağlacı biliyor olabilir öğrenci arkadaşlarımız, akademisyen arkadaşlarımız. Ama bu bağlamın içerisinde bu kelimeler nasıl geçmektedir? Onu orada görmemiz gerek. Yani e, <clears throat> biraz pazar ağzıyla konuşmak istememekle birlikte şunu demek isterim. İşte yabancı dil sınavlarında çıkan bin kelime, beş yüz popüler kelime. Bunlar ne yazık ki bizi başarıya götürmemekte. Çünkü sınav şöyle ilerlemez Sedef Hocam, siz de bilirsiniz. İşte kalk bakalım söyle bize comprehensive kelimesi ne demektir? Yok, yani bilgi seviyesinde bir sınav değil. O comprehensive'i e, sosyal bilimler ya da sağlık bilimleri bağlamında hangi cümleye doğru şekilde oturtabileceğiz? Bir de akademik çalışmanın e, kapsamından bahsederken geçecek orada.
Hı hı.
Yani bağlama hakim olmamız lazım. Peki bağlamı nereden çıkaracağız, öğreneceğiz, göreceğiz? Burada da okumalarımızı doğru kaynaklardan, doğru mecralardan yapmamız gerek. Yani <clears throat> ne okumalıyım hocam dediğimde az önce bahsettiğim kendi alanımıza ilişkin örgütlerin web siteleri ve yayınları.
Hı hı.
Bunlar kıymetli. Bunun dışında yine kendi alanında arkadaşlarımız makaleleri okuyorlar. Bunları İngilizce okumaya çalışacaklar. Bir de eğer amacımız sadece sınav temelinde ilerlemek ise e, çıkmış YÖKDİL ve Y D S sorularını iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü yaklaşık on yıl civarında diyelim, bir on yıldır sınavlar çok net bir yere oturdu.
Bu arada bir araya girmek istiyorum hocam.
Buyurunuz, buyurunuz estağfurullah.
Bir dönem böyle bu sınavlara hazırlığa ilişkin hep böyle taktik e, öğreten e, kurslar vardı.
Evet.
Yani çok taktik üzerineydi. Sınav sorularını, her soruyu ayrı çözme taktiği vesaire gibi öğretiler vardı. Sanırım artık bunlar çok işe yaramıyor. <laughs>
Evet, çok haklısınız. Bir ara dediğiniz gibi şunu gördüğünüzde bu şıkkı seçiniz, bu kelimenin ardından bu gelir, virgülden sonra şu gelir gibi basite indirgenmiş, e, reading comprehension'la hiç alakası olmayan, okuduğunu anlamayla, muhakemeyle, analiz ve sentezle hiç alakası olmayan soru türleri vardı. E, yanılmıyorsam iki bin on üç on dört yıllarında bu konuda e, British Council önderliğinde bir yüz sayfalık rapor hazırlandı hocam. Bu rapora istinaden sınav büyük eleştiri aldı ve muhtemeldir ki sınavı hazırlayan kitle ya değiştirildi ya da format üzerinde dikkat etmeleri gereken yerler değiştirildi.
Hı hı.
Bu da bize işte dediğim gibi son on yıla yakın süredir çok sağlıklı, özellikle kapsam geçerliliği anlamında çok tutarlı bir sınav şansı sundu.
Hı hı. Hı hı.
Ben o yılları hatırladığımda inanın okul kursu vermeyi bırakmayı düşünmüştüm. Bir dönemde vermedim. Çünkü gerçekten okumayla, okuduğunu anlamayla, bir bilim insanının gelecekte e, alan yazına, literatüre ulaşabilme aracı olarak İngilizceye hakim olmasıyla hiç alakası olmayan bir noktaya evrilmişti. E, ne diyelim, çok şükür ki şimdi çok daha ayakları yere basan, tutarlı e, ve ne diyelim, içerisinde sorulan yeteneklerin gerçekten bir araştırmacı için işe yarayacağı bir içerikle karşı karşıyayız. Bu noktada <clears throat> sınav bağlamlarına hakim olmak için en son şunu demiştik. Çıkmış sorular üzerinde lütfen zaman geçirelim. Diyelim ki e, bu çalışmaya yeni başlayan, bireysel olarak hazırlanan bir adayımız var. E, öncelikle o çıkmış sorulara e, Ö S Y M'nin arşiv sayfasından e, yine sınavların adını yazarak iki bin yirmi bir yılına kadar pek çok sınav Ö S Y M'de bireysel erişime ticari amaç gütmeden açılmış vaziyette. O soruları analiz etmelerini rica edeceğiz. Peki neresine bakalım, nasıl bakalım dendiğinde de e, başlangıç noktamızın ben çeviri soruları olmasını rica ediyorum. Ama hı hı. yanlış anlaşılmasın, hani kolay bir soru türü olduğu için değil de e, okuma için iyi bir başlangıç olacağını düşünüyoruz. Yani çok sözlük karıştırmadan e, Adayın alana ilişkin anahtar kelimeleri ve farklı bağlamları bir arada özetle görebileceği bir yerdir çeviri soruları. Sözlük kurcalamak zorunda kalmazsınız. Hatta hani doğru cevabı bulmanın dışına çıkarak sadece okuma metni olarak sıkıştığınızda, anlayamadığınızda şıkka, doğru şıkka yönelerek baktığınızda muazzam bir okuma imkanı sunacaktır. Burada şuna dikkat edelim. Bakın ben bir iki defadır bağlam kelimesini özellikle tercih ediyorum. Yani bu sınav eşittir nedir? Yabancı dil sınavları Ö S Y M için nedir deseniz ben bir kelimeyle söyleyecek olsam context, yani bağlam ifadesini tercih ederdim. Küçük bir örnekle vermek isterim hocam. E, biliyorsunuz A bir A iki seviyesinde şu basit kelime ne anlama gelir? Interest kelimesi ilgi kelime kökü itibariyle farklı çekimelerle interested in, interesting gibi ilginç, ilgi çekici olarak kullanılabilir. Ama <clears throat> Ö S Y M bunu bu anlamının yanında örneğin şöyle bir cümleyle zamanında değerlendirmiştir. The countries have no friends but interests. Ülkelerin dostları yoktur ama çıkarları vardır diye değerlendirmiştir. Şimdi sözlüğü açtığımızda hani görürüz ya böyle bir kelimenin on tane anlamı çıkar, beş tane anlamı çıkar. Ya ben bunların hangisini bileyim? Nerede işime yarayacak? İşte sınavın bağlamında e, efendim kamu yönetiminde mi geçer bu ifade artık? Siyaset biliminde mi geçer? Çıkmış soruları okuduğumuzda bunu net bir şekilde görüyoruz ve tutarlılık hasebiyle on yıldır aynı yerde seyrediyor. Üzerine Sayın Hocam aynı kelimeyle dönüyorum bir bankacılık iktisat bağlamına. Interest rate olarak çıkıyor sınavda. Bu kez de faiz oranı olarak çıkıyor.
Hayır.
Şimdi aday bir tanecik kelime örneğiyle girdim. Bunun gibi yüzlerce kelime, binlerce kelime karşımıza çıkacak. Çıkmış soruları doğru okursa görecek bu çeşitliliği. Hem çeşitliliği hem de aslında kendi içinde tutarlılığı görecek. Yani eze-, e, özetle hangi kaynaktan ilerleyelim dersek, alana ilişkin, e, örgütlerin literatürüne hakim olacağız.
Literatür.
Onların sayfalarını ve yayınlarını tercih, takip edeceğiz. Sonra döneceğiz Google Scholars başta olmak üzere alanımızda yazılmış makaleleri, bildirileri İngilizce olarak takip etmeye çalışacağız ve mümkünse çıkmış soruları iyi okuyacağız diye.
Bu sınavlar bağlamında e, gelelim en önemli konumuza. Biz üniversitemiz Yabancı Diller Yüksekokulu olarak ne tür eğitimler sunuyoruz? Ve e, bu eğitimlerin altındaki felsefemizden de kısaca bahsedelim mi? Ne dersiniz?
Tabii hocam, sağ olunuz. Ee, biz Yabancı Diller Yüksekokulu olarak sadece bu sınavlar özelinde bir hizmet sunmanı, sunmuyoruz. Yani bunun dışında e, İngilizce'de, Rusça'da, Almanca'da farklı genel İngilizce içerikleri, Y D S içerikleri, dersleri, eğitimleri sunuyoruz, sürdürüyoruz. Ama İngilizce için bugün konuştuğumuzda <clears throat> E, başvuran sayısına göre belirlenmekle birlikte düzenli olarak Y D S kursları, düzenli olarak YÖKDİL kursları yürütmekteyiz. Bu ikisini ayırt etme amacındayız hep. Çünkü dediğimiz gibi bağlamlar e, kişiye ve alana göre değişebilmekte.
Farklı.
E, kelime ve soru mantıkları birazcık daha ayrışabilmekte. E, bu çalışmaların öncülü olarak bir de bir süredir e, bağlamsal ileri okuma kursları düzenlemekteyiz. Bunu çok kıymetli görüyoruz. Çünkü e, aday hangi sınav türünden e, sorumlu ise o alana ilişkin az önce bahsettiğimiz okumaları bizimle birlikte bir otuz saatlik butik bir ders içerisinde birlikte yapalım.
Beraber yapıyor.
Yanında bir İngilizce hocasıyla bu alanda hangi ifadeler kıymetlidir ve tabii ki az önce bahsettiğimiz farklardan girerek e, klasik soru mantıkları nelerdir? Birbirini takip eden iki kurdan bahsediyoruz, iki eğitimden bahsediyoruz. Bunun yanına bir de e, sadece kelimenin çalışıldığı bir kurs daha katabilirsek önümüzdeki dönem çok daha güçlü bir şekilde hazırlanacağız.
Bütüncül bir <coughs> sınav hazırlık programını başaracağız.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Bütüncül bir içerik hazırlayacağız. Ama tabii şimdi burada şunu yüksek sesle söylememiz lazım. Sevgili arkadaşlar, bu hizmetleri dışarıda e, maddi durumu iyi olan arkadaşlar rahatlıkla alabilirler. Ya bu, bunlara ulaşmak çok da zor değil. Fakat biz bir kamu kuruluşu olarak özellikle şunun peşindeyiz. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayabilmeliyiz. Sosyal adaleti tesis edebilmeliyiz. Bunun için de e, inceleyenler, takip edenler, duyanlar bileceklerdir ki bizim kurumumuz bünyesinde yürütülen sınavların ücretleri gerçekten çok düşüktür. Yani biz kurum olarak burada bir kar amacı gütmemekteyiz. Bir kamu hizmeti yapma peşindeyiz. Ee, buradan e, alandaki hocalarımıza, e, zaten bu videoyu özellikle enstitüye ve e, bölüm başkanı hocalarımıza ileteceğiz. Lisansüstü öğrencilerimiz, lisans öğrencilerimiz ya da mevcut öğretim görevlisi arkadaşlarımız, araştırma görevlisi arkadaşlarımız hepsiyle çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Ama esas bizim hitap etmek istediğimiz kitle maddi durumu çok iyi olmayan e, ve bu fırsat eşitliğine erişemeyen, dışarıda biliyorsunuz bu kurslar çok pahalı Sayın Hocam.
Pahalı. Evet, evet.
E, biz öğrencilerimize bu fırsatı en makul, yani yok denecek fiyatlara verebilmek istiyoruz. Ee, özellikle bu mesajımızı lütfen duyuralım arkadaşlarımıza, haberdar olsunlar. Ee, bekliyoruz, hepinizi bekliyoruz. Öğrenci arkadaşlarım, özellikle lisans ve lisans üstünde maddi durumu itibariyle bu eğitimden uzak kalan arkadaşlarımıza başımız gözümüz üstünde yeri var diyelim hocam.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Uğur Hocam?
Ee, Sayın Hocam çok teşekkür ederim bu güzel sohbet fırsatı için. Ee, biz kampüsteyiz. Aday arkadaşlarımıza da bize bireysel olarak ya da Yabancı Diller Yüksekokulu üzerinden ulaşmalarını rica ediyoruz. Hepsine iyi çalışmalar, iyi günler, saygılar diliyorum.
Evet, özetlemek gerekirse bugün sizlere genel olarak dil sınavlarından, adaylarımızın bu sınavlara nasıl hazırlanması gerektiğinden ve üniversitemiz Yabancı Diller Yüksekokulu olarak sunduğumuz eğitimler ve altındaki amaçlarımızdan bahsetmeye çalıştık. Umarız bu video adaylar için faydalı olmuştur. Verdiği bilgilerden dolayı Sayın Uğur Hocama, Sayın meslektaşıma çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.